Mu? Hadi boşalt. Nereye boşaltacaksın? Arkadaşlarının yanına mı boşaltacaksın? Tamam, hadi boşalt. Ne yapalım? Oo. Evet, hadi buraya boşalt.
Anne, onu biraz
Aleykümselam. Hoş geldiniz arkadaşlar.
kimi ben seni mi?
Nasılsınız? Sür bakalım. Kamyonun gözlerini çıkarmış. Neden çıkardın?
Ama burada sürmez.
Efendim?
Böyle sürmez.
Ha, öyle sürmez. Tamam. Nasıl istersen.
Bu çok çok
Aleykümselam arkadaşlar. Söyle, hoş geldiniz arkadaşlar. Hop, ben buraya bir kamyona şey taşıyacağım. Hop. Hop. Oley. Kumumuzu yükledik. <laughs> Melisa merhaba. Hoş geldiniz Şenay.
Tino, Tino, Tino.
Günay, günay, günay. Gel buraya gel. Oradan görmüyor seni arkadaşlarım. Buraya gel.
Tamam.
Gelmez misin? E görmüyorlar ki seni. Göremiyorsunuz değil mi Yiğit Ali'yi? Oo.
Anne, buraya koy.
Oraya mı koyayım? Tamam. Buraya koyayım. Hop.
Oraya, oraya, oraya koy.
Geldim. Yiyeceğim seni. Aa, sen çantanı gösterdin mi arkadaşlara?
Oraya.
Bakın dedem bana ne getirmiş de. Neyi? Dede sana ne getirdi? Silah getirmiş. Söyle, dedem Umre'ye gitti. Umre'den bana silah getirmiş. Takke getirmiş, değil mi? Oh.
Ne oldu ya?
Ne oldu limon?
Cicik yapma.
Sen benim kuşum var. Sizin kuşunuz var mı?
Cicik.
Aa, nereye gittin?
<laughs> Gel buraya gel. Teşekkür ederiz Dilek. Kaç çocuğun var? Şu an bir. Bir ay sonra iki olacak. Gel gel, arkadaşların seni merak ediyorlar. Yiğit Ali nereye gitti diyorlar.
Baba bak ne yaptığımı koydum.
Bak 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 yaptın. Onun kim yapıyordu? Tavuklar yapıyordu değil mi? Peki köpekler nasıl yapıyor?
Baba yapmış.
Oo, yapıyormuş. Teslim ol. Bu silah daha güzel. Teslim.
Neden?
Seni gidi yaramaz.
Sen de onu.
Arkadaşlarına de yayınımızı beğenin.
Silahını bırak. Sonra seni bulalım.
Silahımı aldım, beni vurma.
Ana silahını bırak.
Bıraktım.
Ananı kaldır.
Kaldırdım.
Ananı kaldır yukarı.
Yukarı kaldırdım.
Pa!
Aa, beni vurdun. Neden beni vurdun? Aa, Yiğit Ali neredeymiş? Hollanda'ya selamlar. Merhaba Ece. Yiğit Ali'yi gören var mı Yiğit Ali'yi? Yiğit Ali sen neredesin? Sen nereye saklandın öyle? Aa, bakın Yiğit Ali'yi görüyor musunuz nerede? Limon seni arıyor bak. Limon da cevap veriyor. Ben gördüm diyor. Aa, gel buraya gel. Yiğit Ali. Teslim ol, seni vuracağım Yiğit Ali.